Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Katar yine dostluğunu gösterdi. Katar asrın felaketinin yaşandığı Türkiye için seferber oldu. Kahramanmaraş'taki iki büyük depremle asrın felaketini yaşayan Türkiye'ye en yoğun destek Katar'dan geldi. Katar hükümeti halkın da yardımlarıyla ülkede birçok yardım kampanyası düzenleyerek ilk günden itibaren Türkiye için seferberlik ilan etti. Depremlerin meydana geldiği ilk andan itibaren Doha yönetimi depremzedelere yardımların ulaştırılması için hava köprüsü kurdu. Resmi düzeydeki yardımların yanı sıra Katar'daki kuruluşlar da ayni ve nakdi yardım toplamak üzere kampanyalar başlattı. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani'nin talimatıyla ilgili kurum ve teşkilatlar depremzedelere her türlü yardımın sunulması için harekete geçti. Katar devam eden yardım kampanyalarının yanı sıra bölgeye arama kurtarma ekipleri, çadır, tıbbi malzemeler ve konteyner evler de gönderiyor. Depremin ilk günü kurulan hava köprüsü kapsamında Katar İç Güvenlik Gücü'ne bağlı Uluslararası Arama Kurtarma Ekibi özel ekipmanlarıyla deprem bölgelerine hareket etti. Doha yönetimi bu çerçevede tam donanımlı bir sahra hastanesi, tıbbi malzemeler, çadırlar, ısıtıcılar ve on iki araç taşıyan dört uçak gönderdi. Katar Devlet Televizyonu'nda on Şubat'ta canlı yayında düzenlenen yardım kampanyasında Emir Şeyh Temim elli milyon riyal yani on dört milyon dolar bağışta bulunurken toplamda yüz altmış sekiz milyon riyal yani yaklaşık kırk altı milyon, milyon dolar toplandığı ifade edildi. Değerli izleyenler, Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdullah El Sani de on bir Şubat'ta Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'la Washington'da gerçekleştirdiği toplantıda Kahramanmaraş, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelere yardım ve kurtarma operasyonları için uluslararası çabaları koordine etmenin yollarını ele aldı.